Merhaba arkadaşlar, size çok kötü bir haberim var. Hasan abim üniversiteye gideceği için üç yüz gün video çekemeyeceğiz. Ama yani çok kötü bir şey oldu. Videoyu dur- Hasan abi video kapatma, bir şey diyeceğim de. Like paylaşmayı unutmayın. Bir de size bir şey soracağım. Bir tane video, bir tane daha video çekeceğiz ama yani ondan sonra üç yüz gün bir daha video çekemeyeceğiz. Çok kötü oldu.
Üzgün müsün?
Üzgünüm.
Neden üzgünsün?
üç yüz gün video çekmeyeceğiz için.
Hmm, Hasan abim gittiği için değil, video çekmeyeceğin için mi üzgünsün?
Hasan abim gideceği için de.
Hmm.
Arkadaşlar paylaşmayı unutmayın ama son bir şey söylemek istiyorum size. üç yüz gün sonra benim doğum günüm olacak mı?
Geçmiş olacak.
Ne?
Geçmiş olacak.
üç yüz gün sonra benim doğum günüm geçecek, şeyler gidecek. Yani biraz büyüyeceğim. Hadi görüşürüz.
Okula başlayacaksın.
Birinci sınıfta sarışın mavi gözlü bir kız bulacaksın.
Şimdi size bir şey soracağım. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bir de bir de altı yaşındaki sarışın mavi gözlü kızlar Kayra'ya yazsın.
Bir de sarışın mavi gözlü Çanta abime yazsın.
Ablaları.
Nasıl?